Sapanca Kırkpınar bölgesinden bir tane deniz scooter getirildi. Cihazın çalışmadığı şikayeti var. Çantayla teslim edildi. Cihaz kendileri tarafından açılmış. Birkaç parça var. Parçalar streçe sarılmış. Neler var hep beraber göreceğiz. Hatta 2 gün önce deniz skuturu ile ilgili biri beni etiketleme yapmıştı TikTok üzerinden. Galiba birinin bozuk deniz skuturu varmış. Burada beni etiketlemişler. O scooter bu scooter değil ama ben bu cihazı nasıl yapacağımı size göstereceğim. Adaptörü burada. Adaptörün içinden garip garip sesler geliyor. Kontrollerimizi sağlayacağız. Deniz scooter'ımız gördüğünüz gibi içi açık. Buradaki MOSFET direkt olarak patlak, gördüğünüz gibi yanmış. Arka tarafta patlak yollar mevcut. Şimdi cihaz tamamen şu an benim için gene bir yapboz durumunda. Burada iki tane düğmeler var. Bu düğmelerle çalıştırıldığı söylendi. Sağdaki düğme 10 konumuna geliyormuş. Soldaki düğme de aktifleştiriyormuş. Şimdi bunların üstündeki değerler maalesef okunmuyor. Ne yapmam gerekiyor? Üzeri biraz vernikli. Şu büyüteçli gözlüğüm vardı. Bundan destek almaya çalışacağım. Şimdi gördüğünüz gibi öyle bir değer gördüm ama gözlük yardımıyla gördüm. Peki nasıl gördüm? Orayı tinerle ıslatarak, gözlükle bakarak gördüm. Tiner orada kuruduğu zaman yine okunmuyor. Peşinden söyleyeyim. Islattığım zaman okunuyor. Yani okumak için baya baya bir uğraştım. Okuyabildiğim kadarıyla da iki tane MOSFET'in de değeri aynı. Akümüzü kontrol ediyorum. Akümüz 11.67. Boşa yakın durumda. Onu da dolduracağız. Adaptörle bir destekleyeceğim. Adaptör boştayken doldurmuyor. Ne zamanki aküye bağlantısını yapıyorum, o zaman dolmaya başlıyor. Mavi eksi, kahverengi artı olarak kullanıyoruz. Bu şekilde de uçları var. Bunun da kontrolünü sağlayacağız. Şimdi bir kartı inelim. Buradaki şu an en önemli mesele kartımız. Kartımızı yapabileceğiz mi? Bu MOSFET'lerin yerine ne takabileceğiz? Çünkü o parçanın, o koddaki parçanın maalesef kodları elimizde yok. Soğumasını sağlayan vida somun ilişkisini söküyorum. Öncelikle parçaları devreden ayırıyorum. Zaten MOSFET'in ayağı falan parçalanmış durumda. Bakın bir tane de oradan diyot çıkarttım. 5408'lik bir diyot. O da kısa devre durumunda. Onu da söküp atıyorum. Oradaki yollar da patlamış durumda. Artık bulacağız bir şey. Diyodumuzu değiştiriyoruz. Yönüne bakıyoruz. Yönüne uygun şekilde en basit şu an bu var. Bunu yerine takıyorum.
P60NF06 yerine diyorum ki P75NF75 olur mu? Elimde şu anda bu parça var diyorum. ChatGPT ne diyor? Takacağım parça daha dayanıklı, daha yüksek akıma dayanıklı ve çok daha iyi olur diyor ve parçaları yerine montajlıyorum. Elimde plastik bir parça var. Bu nereye uyacak diye bakıyorum ama bu alta uyacak belli. Ama kartın havada durduğu söylendi bana. Dikkatli bir şekilde baktığım zaman kartın plastik yerde yeri mevcut. Bana kart havada duruyordu dendi ama neden ben buna ihtimal vermedim? Çünkü öndeki düğmeler tamamen mıknatıslanmayla çalışan bir sistem. Yani bu kart bir yerde bir şekilde sabit şekilde durması gerekiyor. Kartın yerini bulduk diyordu ve MOSFET'leri değiştirdik. Yavaş yavaş denemeye başlıyoruz. Bitik aküyle öncelikle deniyorum. Gördüğünüz gibi çalışmaya başladı. Peki şimdi ne yapacağız? Biraz daha iyileştirmeler yapacağız. Adaptörün içinden gelen sesleri bulmamız gerekiyor. Arka tarafında 4 tane yıldız başlı vida var. Bu vidaları söküyorum ve adaptörün içini açıyorum. Neyin sallandığını görmek istiyorum. İçinden 2 tane plastik kırık parça çıkıyor. O parçaları alıyorum, dışarıya çıkartıp tekrardan adaptörü topluyorum. Şimdi akünün bir tane kablosu eksik, onu tamamlayacağız. Kırmızı kısmın bağlantı uçları çıktı. Siyah bağlantı ya da mavi bağlantısı için ikinci bir ucu da ben ayarlıyorum. Aynı şekilde montajlarını ve klipslerini, papuçlarını yerine takıyorum. Hatta taktığım papucun ucuna lehim de yapıyorum ki daha sağlam, daha sağlıklı olması açısından. Şimdi burada kırmızı kablomuz artı, mavi kablomuz eksi olacak şekilde eskisi gibi ayarlamalarımızı yaptık. Aküyü artık yerinde de şarj edebilecek duruma getiriyoruz. Mavi kablomuz. Bu makaronu buradan geçirmeye çalıştım ama olmadı. Çok da gerek yok. Vazgeçtim. Adaptörün uçlarını bağlıyorum. Akü bağlantısını yapıyorum. Cihaz biraz yüksek, kamera açısı dışında kalıyor. Gördüğünüz gibi ışık yandı. Yani akü artık doluyor. Ölçü aletiyle de kontrol ettiğim zaman bağlantılarla ilgili bir sıkıntı var mı diye. Bağlantıyla ilgili bir sıkıntı yok. Çünkü değerler artık yükseliyor.
Şimdi böyle bir plastik parça var, köpük gibi. Bu muhtemelen akünün etrafına geçiyor. Şekli zaten ona benziyor. Çok fazla cihaz zaten toparlamayacağım. Toparlayacak da fazla bir şey kalmadı. Arka taraflarla ilgili bir iki parça daha takılıyor. Onun da zaten tamamen yapboz gibi belli bir şey. Önemli olan kısımları geçtik. Tekrardan bağlantısını yapıyorum. Aküyü doldurup daha sonra çalışma süresini test edeceğim. Muhtemelen bu parça da buraya geçiyor. Bakın elimi tuttuğum yerde bir kanal var. İki tane de kulak var. Muhtemelen bu kulaklar da buraya geçiyor ve sıkıştırıyor. Başka da bir şey yok. Şimdi burada iki tane düğme vardı. Bir tane açma kapama, bir tane de direkt çalıştırma. Bu düğmeler plastik kısımdan biraz uzak kalıyorlar. Bakın hatta eğilmişler. Dikkatli bakarsanız plastiği iyice kendime doğru çektiğim zaman ya da sarı kısma yaklaştırdığım zaman cihaz çalışıyor. Bunları biraz ısıtıp düzelteceğim. Sıcak hava istasyonu kullanıyorum. Sıcak hava istasyonuyla plastiği yeteri kadar ısıtıp sarı kısma doğru büküyorum. İki taraf, iki düğme için de aynısını yapıyorum. Bunlar çünkü oradan çok uzak kalmış. Yani dikkatli bakarsanız zaten orada bir eğim var. Mıknatıslanmayı iyice yaklaştırarak çalışmasını sağlamaya çalışıyorum. Daha sonra cihazı tekrar test ediyorum ve cihaz artık gayet verimli bir şekilde çalışıyor. Uzun kullanım çalışma testini de ben yapacağım. Ondan sonra da inşallah sahibine teslim edeceğiz. Bağları da sağlamlaştıracağız. Herkese kolay gelsin. Kalın sağlıcakla.